Bir şarkın olsun, senin olsun. Hayatına giren her insana bu benim şarkım bak diye dinlet. Bir gün o kişinin hayatından çıktığında bir radyoda denk gelirse seni hatırlasın. Tek bir parfümün olsun. Özdeşleşmek iyidir. Dünya bu. İlla ki bir tek sen kullanmayacaksın. Öyle bir sana ait olsun ki bir yabancıda bile duysa acaba burada mı diye kokuyu duyanın gözü seni arasa. Bir tane en yakın arkadaşın olsun. Sadece kötü günde değil, iyi günde aradığın ilk kişi o olsun. Birlikte düşün, birlikte kalkın. Birbirinizi toparlayın. Yaralarınızı sarın. Herkes gittiğinde şanssızlığınıza biraz gülün, biraz ağlayın. Bir tane çok büyük aşkın olsun. Rakıya bahane olsun. Bir dönem çok sevmiş ol, bir dönem nefret etmiş. Her şey körlendikten sonra tebessümle hatırla. Biraz da bir yanın acıyarak, o olsaydı nasıl olurdu acaba hayatım diye sorgulayarak. Artık bir şey hissetmesen de başına bir şey gelse yine de ilk ben koşarım diyecek kadar unutma. Masallar mutlu sonla, efsaneler kavuşamamakla biter. Bir evlat edin. Bir kedi olur, bir köpek de ama olsun. Kapılarını aç. Senden olmayan ama senin ilgine muhtaç bir kalbin atışlarını ellerinde hisset. Bir canlının hayatını değiştirmek acayip bir şey. Birinin kahramanı olmak istersen bundan büyük bir fırsat olamaz. Sevmek çok güzel. Hele bir de her koşulda sevilmek. Bol bol kitap oku. Biri seni derinden etkileyene kadar oku. Onu bulduğunda kimseyle paylaşma. O hikaye senin. Beğenmediğin sayfaları yırt. Sevdiğin yerleri yıldızlarla donat. Başucunda dursun. Belki bir gün biri gizlice o sayfaları keşfeder. Seni daha iyi tanıma imkanı olur. Bir hobin olsun. Kaçmak için. Hiçbir şey düşünmediğin, dünyadan uzaklaşabildiğin, onunla övün, en iyi yaptığın şey olsun. İnsanlar şaşırsın. Senin için çocuk oyuncağı olsun. Sınırların olsun. Aşılmayacak. Duvarların olsun. Yıkılmayacak. Herkes bilsin. Ona göre davransın. Ve kalbini temiz tut. Çevreni de unutma. Yaptığın her iyilik bir gün sana geri döner.